Ölümden döndün ama maşallah paçayı iyi yırtmışsın. Sağlam gördüm seni.
Eyvallah, sayende diyelim.
Hey, şşt. Uyan artık, uyan.
Ne oluyor? Kimsin sen?
Sana yardımı dokunacak birisi diyelim. Tabii eğer sen de beni dinlersen.
Neredeyim ben?
Korkma korkma. Daha öbür tarafı boylamadın. Tanıdığım bir doktor yaranı dikti. Gayet iyi. Yakında hiçbir şeyin kalmaz. Al bakalım şunu da.
Neden bana yardım ediyorsun sen?
Çünkü sen benim işime yarayabilirsin Aziz. Ama dirin değil. Ölün. Dur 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 sakin sakin korkma, seni öldürmeyeceğim. Ama herkes öldüğünü düşünecek. İyileştiğin zaman da pılını pırtını toplayıp ortalıktan yok olacaksın.
Peki bu senin ne işine yarayacak ki?
İkimizin de ortak bir düşmanı var. Yusuf. Onun kardeşi Ferit avcumun içine düşmüş olacak. Yani kaleyi içeriden fethetmek gibi düşün. Hı?
Bu işten benim kârım ne olacak?
Hepsinden önce o Yusuf'un yerle bir olduğunu göreceksin. İkincisi, hayatın boyunca bir arada görmediğin parayı tek seferde kazanmış olacaksın. Ne diyorsun Aziz? Anlaştık mı? Ee Aziz? Anlaştık mı?
Yalnız benim anlamadığım bir şey var. Hadi benim durumum malum. Herif sevdiğim kadını elimden aldı. Peki ya sen? Sen niye bu Yusuf'tan bu kadar nefret ediyorsun? Ha?
Benim de kendime göre sebeplerim var. Diyelim. Hı?
Anladım. Anladım. Neyse işin o kısmı zaten beni pek fazla alakadar etmez. E ne yaptın? Parayı getirdin mi?
Güzel, güzel. Parayı sorduğuna göre anlaşmayı kabul etmişsin. Gayet zekice. Bak Aziz, ben verdiğim bütün sözleri tuttum. Şimdi sıra sende. Bundan böyle ortalıktan yok olacaksın. Bir daha kimseye görünmeyeceksin. Anlaştık mı?
Merak etme. Ama sen de bana söz verdiğin gibi o Yusuf denen alçağı mahvedeceksin.
Hiç şüphen olmasın. Benim o herifi mahvetmek için kimseye söz vermeme gerek yok. O çantanın içinde bir telefon var. Sakın onu yanından ayırma. Bir gün sana ulaşmam gerekebilir. İçindeki kağıtta bir adres yazıyor. Oraya gittiğinde sana yeni kimlik verecekler. Hepsini ayarladım.
Eyvallah. Her şey için sağ ol.
Yolun açık olsun Aziz. Bundan böyle bu oyunda ipler benim elimde. Seninle de hesaplaşacağız Yusuf. Hesaplaşacağız.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.